Ne, ne, neydi buraya? Güzelcehisar ne kayaları? <laughs> Lav sütunları. Amasra'dan herkese selamlar. Amasra'da şimdi bir pansiyon ayarlamıştık bir gecelik kalmak için. Oraya geldik, eşyalarımızı bıraktı, bıraktık eve. Sahile ineceğiz. Buranın tek güzel <laughs> özelliğini göstereyim, isim falan vermeyeceğim. Bu manzarası. İnkumu'ndan herkese selamlar. Biz aslında dün Amasra'ya geldik Safranbolu'dan sonra. Ama bugünü şey diye paylaşacağım şimdi, kahvaltıdan başlayıp İnkumu'ndan sonra akşam Amasra'ya geçiyormuş gibi paylaşacağım. Siz öyle bilin, biz Amasra'ya dün gittik. Kahvaltı için İnkum Teras Otel'e geldik. Ve bu da kahvaltımız. <laughs> Bu da manzaramız. İki kişilik serpme kahvaltı iki yüz doksan lira. Biz iki kişilik istedik, dört kişi için fazlasıyla da yetti. Yanına da ekstra olarak menemen söyledik. Bir de bira tabağı gibi tabak vardı böyle şey, patates kızartması, börek falan olan. Onu söyledik. Bir de termos çay geliyor. Gayet de güzel yetti. Arttı bile. Mis gibi de yedik. Selam canım. Burası da otel kısmı. Manzarası böyle. Şurada da balkon alanı var. Biz bu balkon alanında kahvaltı yaptık. Bu tarafta şöyle devam ediyor. Ve havanın muazzamlığı. Şansımıza güneş açtı. Biz fotoğraf çekinme kısmındayız şu an. <laughs> Güzel bir kahvaltımızı yaptık. Şansımıza güneş de açıyor. Buradan da Güzelcehisar'a gideceğiz. Güzelcehisar'a geldik.
Hoş geldiniz.
Sevgili Bartın rehberimiz.
Tabii.
<laughs> Şimdi buranın denizi güzelmiş. İnkumuna ve Amasra'ya göre. Ama daha da güzeli varmış. Adını unut.
Çakras.
Çakraz'mış. <laughs> Ve böyle sahili. Biz önce şurada lav sütunlarına gidiyoruz.
Bir taraf
Deniz bir tarafta sütunlar. Ne, ne, neydi buraya? Güzelcehisar ne kayaları? <laughs> Lav sütunları. Güzelcehisar lav sütunlarındayız. <laughs>
Aslında harika bir yer.
Gelin fotoğraf çekinin gidin ama batırmayın. Şovunuzu yapın gidin. Öyle bir yer. Çok yemek yiyecek falan da bir yer yok zaten buralarda.
Tam senlik.
Evet. Ben şovumu yapıyorum şu an bak.
Genç arkadaşlar var. Arada kamp yapan. Şuralarda.
Mesela burada niye sigara içip bunu da buraya söndürüp buraya bırakırsın? Ya pisliksiniz <laughs> gerçekten. Ve azıcık da <laughs> ayak izlerini takip edelim. Sahilde yürüdük şöyle mis gibi kumda. Ayaklarım ısındı. Önce Barış Akarsu Parkı'na geldik. Şöyle biraz çarşıda yürüyeceğiz. Burada çay bahçesine oturabilirsiniz. Gün batımı buradan çok güzel izleniyor. Çarşıyı gezelim. Limanda buraya balık ekmek yemeye geldik. Balık ekmek ve midye yiyeceğiz. Size afiyet olsun dedi ve midyeye daldı. <laughs> Biz balık ekmek yiyoruz.
Beni bilen bilir hocam.
Balık ekmek elli liraydı. Midyede üç liralık, dört liralık ve beş liralık varmış. Marina kafe bulduk ve oraya oturduk. Kahvemizi içtik, dinlendik. Ha, gidiyoruz diyemeyeceğim çünkü siz dün izleyeceksiniz. Bu arada burada tekne turları var. Şuradan görünüyor mu? Heh, aha da görünüyor. Tam da buradan kalkıyor. beş dakika sürüyormuş. elli liraymış.
Tavşan Adası'na götürüyorlarmış.
<laughs> Tarihi Yarımada turu diye geçiyor. Tavşan Adası'nın oradan bir tur atıp şöyle bir geliyorsunuz. Bir de Erik Dalı oynuyorsunuz falan. Barış Akarsu Parkı'na oturduk. Şu an aşırı güneş. Dün buradan gün batımını izledik. Buradan çok güzel izleniyor. İster şu yandaki çay bahçesine oturun izleyin. İster burada bank bulun izleyin. Ama çok güzel izleniyor burada. Ağlayan ağaca çıkıyoruz. <laughs> Hemen hemen.
Tebrik şey.
Bura ne köprüsüydü?
Amasra Kalesi'ne çıkıyorum.
Burası fotoğraf çekime köşesi. Bu da tavşan adası.
Fotoğraf çekmek ister misin?
Ve ağlayan ağaç. Çok ağlamış kurumuş. Buranın manzarası çok güzel. Tavşan adası.
Akşam yemeğinde gün batımı restorana geldik. Amasra salatası ve kalamar söyledik. Mezgitimiz de gelecek. Bu da mezgit.
Bartın'a güneş doğdu.
Güneş batıyor yalnız.
Biz geldik doğdu.
Gün batarken ardından tepeleri. <laughs>
Teletabilerim.
Ve burada akşam yemeği yedik. Şşş. Şurada Mustafa'nın yeri var. Ora aslında en popüler dediler ama biz orada yer bulamadık. Burada bence gayet güzel. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi mis gibi gün batımını izleyeceğiz Barış Akarsu Parkı'nda.
Neden? Ben de ayakta üşüyorum.
Aha, tam da görüntü, tam. Ve bu muhteşem manzarayla da videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.